Aa öyle mi? Tamam, ben akşam hazır olurum.
Süper, akşam görüşürüz o zaman.
Devran'ın telefonu çalar.
Oğlum Azize yanında mı?
Evet, yanımda.
Gelin o zaman sizinle bir şey konuşacağım.
Tamam. Alo Azize, gelir misin?
Tamam, geliyorum. Azize Devran'ın odasına gider. Ne oldu Devran?
Şey Hamiyet abla, yani teyze yani nene. Ah artık neyse, o bizi çağırıyor.
Aa neden ki? Tamam gel gidelim.
Buyurun, bizi neden çağırdınız?
Bak oğlum, siz birbirinizi çok seviyorsunuz, çok belli oluyor. İstersen Azize'yi isteyebilirsin benden.
Tamam, bunu düşünürüz, benim botta biraz işlerim var.
Azize çok utanır. Kanka. Aa efendim. Şey Fırat bu akşam beni yemeğe götürmek istiyor. Aa ne güzel o zaman. Hazırlan. Ay çok heyecanlandım şu an. Bende de öyle olmuştu. Fazla heyecan yapma. Akşam olur, Duygu hazırlanır. Nasıl? Oha kızım şaka mısın yap, mükemmel olmuşsun. Ay teşekkürler hayatım. Hadi ben gittim.